Herkese merhaba, ben Emel Kaynakkan. Frederic Patrick parfüm mağazasına Emel Kaynakkan kodu ile giden herkese yüzde on beş indirim var. Bu fırsatı kaçırmayın derim.
Emel'cim merhaba.
Merhaba.
Yine e, yüze uygulanan bir işlemle ilgili sorumuz var. Gelen mesajlarda da
En çok sorulan hangisi?
evet, yosun peeling nedir? Etkileri ve yararları nelerdir? Ne kadar sıklıkta yapılabilir? Çünkü yosun peelingin içeriğini çoğu kişi bilmiyor. Bizlerle paylaşır mısın?
Yosun peeling, algae peeling olarak da geçiyor. Her yosun peeling Dekar'la aynı değil. Ben Dekar markasının yosun peelingini kullanıyorum ve kimyasal hiçbir şey yok içerisinde. En önemli maddemiz bu. En çok sorulan sorulardan biri de bu, kimyasal mı? Kimyasal değil, tamamen organik on iki çeşit yosun dikeninden oluşan, on bir on iki olması lazım, yanlış söylemeyeyim ama birçok yosun dikeninden oluşan, içeriğinde doğal yosun içeri, şey dikenlerinin olduğu bir içerik var, toz halindedir ve biz onu yüze kişinin cilt yapısına göre baskı ayarımızı da çok kontrollü ayarlayarak masajda, yani peeling yaparak yediriyoruz. Bu baskı ayarı çok önemli birincisi. Yani uzman hata yapmadığı sürece yosun peelingin hiçbir zararı yoktur. Hamilelere yapılabilir.
Aa, o çok önemli.
Hamilelik döneminde leke oluşumunu engelleriz. Cildin parlamasını, ince kırışıklıkların açılmasını, renk eşitliğini, mesela egzama veya roza hastalarına çok iyi gelir.
Onu duymuştum.
Bu da çok önemli.
Evet.
Sadece tek kaygımız kullanılan, arkasında kullandığımız akabinde güneş kremimiz. Güneş koruyucumuz eğer herhangi bir asit içermezse çok sağlıklı bir sonuç alabiliriz. Genelde asit içerikli güneş kremleri kullanılır. Bizim güneşimiz de biliyorsunuz ki çok aktif, yılın neredeyse dokuz ayı on ayı güneş gören bir ülkeyiz. O yüzden buna dikkat edersek, asitli içeriklerle ya da tamamen arındırmadan asit kullanıyorsak herhangi bir asit, geceleri bir bakım, genelde geceleri kullanırlar mesela işte hyaluronik asit, işte C vitamini, bunları kullanarak güneşe çıkarsak o zaman çok daha ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Bizde yani yosunun etkisi çok güzel. En fazla dört öneriyorum. Eğer çok sorunlu bir ciltse yılda dört kez.
Ha, yılda ne kadar aralıklarla onu soracağım.
on gün on iki günle tekrarlayabilirsiniz. Onda hiçbir sıkıntı yok. E, soyulma bittikten sonraki iki günü dinlenme olarak veriyorum ben. on günde zaten tamamen soyulmamız bitiyor. Süreci de anlatayım isterseniz. Öncelikle danışanım geldiğinde yosun peelingi uyguluyoruz. O gün onu yolladığımızda evine e, kesinlikle yetmiş iki saat boyunca cildine su değmeyecek.
Yani yüz yıkama bile olmuyor değil mi?
Yüz yıkama kesinlikle yok. Nemlendirici kesinlikle yok. Sadece güneş koruyucu kullanıyoruz.
Üçüncü gün su değdiğinde aktifleşen bir soyulmamız oluyor. Bazı ciltlerde soyulma olmuyor da bu arada. Onu da dipnot olarak belirteyim. Soyulmadan üçüncü gün, dördüncü gün soyulmamız başlıyor. Genel olarak iki gün sürüyor. Üçüncü gün azalmaya başlıyor. dört, beş, altı bunu devam ediyor, takip ediyoruz. Onuncu günde artık tamamen yeni bir cildiniz oluyor.
Bir de gerginlik hissi de yarattığını söyledi. Yakın zamanda.
Gerginlik, kuru, mesela kuruyan toprak gibi çatlayan bir toprak düşünün.
Evet.
Kuruyor ve çatlayarak o pul pul dökülüyor. Aslında cilt soyulmuyor. Alttaki bütün sorunları, dermisteki bütün sorunları yüzeye kusarak çıkarıyor. O kuruluk da gayet normal. Bu süreçte en önemli noktamız hiçbir ürün kullanmadan güneş koruyucu dışında kendi haline bırakmak cildimizi. Çatlasın, gerilsin ve soyulsun, yenilensin. Sonrasında zaten biz ona bir nem bakımı yapıp rahatlatabiliyoruz.
Çok doğal bir yöntemle, doğal bir uygulamayla doğal bir güzellik oluyor aynı zamanda.
Aynen öyle. Hamileler de uygulayabiliyor.
Evet.
Hiçbir sakıncası yok. Aslında hiç kimse için hiçbir sakıncası yoktur yosun peelingin. Çünkü herhangi bir kimyasal işlem değildir. Sadece uzmanımızın önemi çok büyük burada, rolü ve akabinde danışanımızın uzmanın söylediklerine uyması. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.